Eğer favori diziniz size cevaplardan çok sorular bırakıyorsa kesinlikle bir From hayranısınız demektir. Eğer heyecanlı finaller yüzünden geceleri uyuyamıyorsanız kulübe hoş geldiniz. Dördüncü sezon geliyor ve hiç de şaka yapmaya gelmiyor. Peki, From'un dördüncü sezonunda neler bekleyebiliriz? Yaratıcılar sonunda bazı cevaplar alacağımıza söz veriyorlar ama hemen rahat bir nefes almayın. Çözülen her gizem için yeni bir bedel ödenecek. Kasabanın sırları daha önce çılgıncaydı mı sanıyorsunuz? Karanlık gelişiyor ve yaratıklar mı? Evet, daha da korkunç hale geliyorlar. Ekibimiz şimdiye kadarki en büyük zorluklarıyla karşı karşıya. Kabusun daha da derinlerine mi inecekler yoksa sonunda eve dönüş yolunu mu bulacaklar? Sadakatler test edilecek, yeni ittifaklar kurulacak ve herkes gelecek olandan sağ çıkamayacak. Kesin olan bir şey var. From da gerçek sonuçlarıyla birlikte gelir. Bir sonraki bölüme hazır mısınız? From dördüncü sezonuyla ilgili en son gelişmeler için abone olmayı